Hepinize selamlar gençler. Sizlerle beraber mikro orijinal yayınlarının sıfırdan başlayanlar için geometri kitabında şimdi sırada 23. videomuzdayız. Sayfa 38'den devam ediyoruz. Şimdi gençler ne yapıyoruz? Eşkenar üçgeni de gördüğümüze göre sırada muhteşem üçlü var. Muhteşem üçlü nedir? Nerelerde kullanılır? Neyi gördüğümüz zaman muhteşem üçlü aklımıza gelmeli? Bunları göreceğiz. Hemen başlayalım. Bu arada sen de kanala abone olup yorum atıp like atmayı unutma. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Şimdi gençler ikizkenar üçgendeki açılar neydi? Bunu bilmen yeterli senin için burada. Bakın burada bir ABC üçgeni verilmiş ve D bunların orta noktası. Yani AD ile DC birbirine eşitlerse, burada bir diklik varsa sen BD'yi birleştirdiğin anda hocam bu üç kenarda birbirine eşit olacak. Mesela hocam burada bir diklik var. Sen buradan bir kenar ortaya daha doğrusu kenar ortaya çektiğini bilmiyorsun. Şu iki kenarın birbirine eşit olduğunu gördüysen eğer hocam burası aslında kenar ortaydır. Bu da birbirine eşit olacak. Eğer hocam bu üçünün birbirine eşit olduğunu sana verdiyse eğer burada 90 derece olduğunu sen bileceksin ve orada 90 dereceyi hemen yapıştıracaksın. Biz o sırada bir hemen örnek bakalım. Hocam bakın 90 dereceden bir kenar ortay inmiş. O zaman burada kesinlikle muhteşem üçlü var. Yani AD de BD ve DC'ye eşit olmak zorunda. Çok iyi. Hocam bakın burada bir artık ne var? İkizkenar üçgen var bu üçgende. Ve 20 derece ise hocam burası da 20 derece olacak. Hocam 20 20 2 iç bir dıştan burası 40 derece oldu mu? Evet. Hocam burası x. Şimdi burası 20. Buraya kaldı 70. Hocam 70 ise ikizkenarlık var. O zaman x de buradan 70 derece olacak. Ya da istersen dersin ki hocam burası da işte x derece oluyor. X artı x artı 40 180 olacak. X'i yine oradan 70 derece bulursun. Biz o sırada diğer örneğimize hemen bir bakalım. Şimdi hocam BE'yi bir görme. BE'yi görmediğimiz zaman neyi göreceksiniz? Bakın AD var, BD var, DC var. A'da burada diklik var. Kenar ortaya inmiş. O zaman hocam AD de bunlara eşit mi? Eşit. Hocam burası 38 ise ikizkenarlıktan burası da 38 derece mi? Evet hocam. He, çok güzel. Şimdi hocam 38 38 2 iç bir dıştan burası 76 derece yapar mı? Evet. Hocam burada da bir ikizkenarlık var. Burası 76 ise burası da 76 derece mi? Evet. O zaman diyorum ki 76 artı 76 artı x eşittir. Üçgenin iç açıları toplamından 180 derece olacak. 76 76 daha 152 artı x eşittir 180 yapar.
At karşıya, x buradan 28 derece oluyormuş hocam. Ve bakıyorum çözümde de benimle aynı şekilde yapılmış. O zaman gençler ne yapıyoruz? Siz kanala abone olup yorum atıp like atıyorsunuz. Hemen yandaki alıştırma sorularını mutlaka çözüyorsunuz. Bir sonraki videoya hazır geliyorsunuz. Unutmayın ki yandaki sorularda yapamadığınız sorular olursa da benimle beraber birkaç video sonrasında da bunların çözümlerini yaptığımız video serimizde bunları izleyip yapamadığınız soruların ne olduğunu görebilirsiniz. Şimdi kendinize iyi bakın. Sonra görüşürüz. Bay bay.